Selam size selam halkım, haydi biraz uyanalım. Düşmeyelim salkım salkım, haydi biraz uyanalım. Düşmeyelim salkım salkım, haydi biraz uyanalım. Bakıp böyle soframıza, tuzumuza, çorbamıza, viran girmiş yuvamıza, haydi biraz uyanalım. Viran girmiş yuvamıza, haydi biraz uyanalım. Eşiklerden, beşiklerden, yarımlaşan kaşıklardan, köle gibi bakışlardan, haydi biraz uyanalım. Köle gibi bakışlardan, haydi biraz uyanalım. Çaba bizden, emek bizim, ayırmasın bizi izim. Canlar dünya hepimizin, haydi biraz uyanalım. Canlar dünya hepimizin, haydi biraz uyanalım. Kurmak için dengeleri, kıralım şu zincirleri. Tüm dünyanın ezileni, haydi biraz uyanalım. Tüm dünyanın ezileni, haydi biraz uyanalım. Eko okul okuyarak, çağa ayak uydurarak, güneş gibi parlayarak, haydi biraz uyanalım. Güneş gibi parlayarak, haydi biraz uyanalım.